Anasına kızına duvardaki sazına.
Sexy. Hot. I love your style, girl. Put it on me. Brian and Tony go let the ladies know. They got it going on. Ah! Shug it!
Hey, sexy lady, I like your flow. Your body's banging, out of control.
Ah!
You put it on me, ceiling to floor.
That's right.
Only you can make me scream.
Папа полюбила, платные на манила, плача губа любила, она его половина. Папа полюбила, платные на
Nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean and the big Titanic. Woman and nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean and the big Titanic. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Get, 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 get low when the whistle go.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.
Ahir zorlar, üzülmek üzere bu yollar. Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam.
Hazır. Kayseri yağlamamız afiyet olsun.
Kaldı işte. Çayımız bardakta, çocukluğumuz sokaklarda, mutluluğumuz kursağımızda, sevdiklerimiz çok uzaklarda.
Ulan oğlum, delikanlıysan kimsen? Sen şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Harbi harbi bizim yerimiz, yurdumuz, her yerimiz belli çocuğum. Bizim Allah'a bir can borcumuz var.
Ben o yari
Allah'tan başka da feriştahtan.
yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum.
Üzere bu yollar bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gelmem deme gelirsin, sen alemi seversin.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardıma dört duvarlar bize.
Sen beni sevseydin arar bulurdun. Zülfünün teline bağlar dururdun. Madem ayrılmakmış senin mur.
Buradan erkeklere sesleniyorum. Yanınızda gezdirdiğiniz kadınlara dikkat edin. Çünkü size gelene kadar orada burada.
Dair zorlar, üzülmek üzere bu yollar. Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Kayseri'nin kızlarına çirkin diyorlarmış. İstanbul'un, İzmir'in, Ankara'nın kızları şurada bir dursun. Onlar Erciyes'in ayazını yese buz olurlar. Bizimkiler yemiş taş olmuş taş.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Vallahi ben Kayseriliyim abi.
West Rally. Üstümde Giorgio Armani.
Berdidim silahı serseri gule, Min nezanî keko keçik min dikene.
Seks hangt in de lucht. Nu wilt ze mee, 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 mee.
Senin olsun yalan dünya, ölme yaşa doya doya.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalan.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
yüz milyar para verdik ya. Bak çizilecek. Taş sıçrayacak. Taşları atın. Yavaş dur dur.
Biliyorum, biliyorum herkes düşman. Biliyorum beni sırtımdan çok vurdular. Herkese inat biliyorum.
Ne güzel yaratmışsın çiftedir beni. Görünce aşık oldum eyledi deli. Ne güzel yaratmışsın çiftedir beni.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yara. Özledim onu çok, iyi mi kötü mü, benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı, evde de yok.
Nereye gidiyor?
Elimi yıkayacağım.
Ha tamam. Nereye gidiyor?
Su alacağım. İstiyor musun?
Yok. Nereden geldin? Nereye gidiyorsun?
Buradan geldim, buraya gidiyorum.
Ben de geliyorum. Nereye aşkım?
Biraz bu yana döneceğim.
Tamam. Biraz daha sonra dön.
Yaşındasın ki hayatımda bir söyle gel. Sebebi yok gelmen lazım. Yüzünü koy avucuma az sevmem lazım. Filminde başrol kahramanı bensem senaryomu da yazmam lazım. Gül, sebebi yok gülmen lazım. Uzaktan olsa da bu.
Oy gidelim sigara. Elimden yar gidelim. Oy.